Kalmasın gözün arkada. Türk genci ışığınla senin yolunda.
Yerli ve milli TCG Anadolu 19 Mayıs için rotasını Samsun'a kırdı.
Gençliğe hitaben kulaklarımda Cumhuriyet, istiklal, nefsi müdafaa.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı vesilesiyle Milli Savunma Bakanlığı ile Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından İstanbul Tuzla'dan Samsun'a TCG Anadolu'yla öğrenciler ve harbiyelilerin katıldığı 2 günlük seyir faaliyeti düzenlendi.
Özgürlük, bağımsızlık karakterimiz.
81 ilden 81 öğrenci İstanbul'dan yola çıkarak Samsun'a doğru harekete geçti.
81 ilden her ili temsil eden gençler olarak gerçekten çok heyecanlıyız. Böyle bir projede, böyle bir ülkemizin adını anıldığı TCG Anadolu gemisiyle böyle bir yolculuğa çıkacak olmak ve 19 Mayıs'ta Samsun'da bulunacak olmak bizi çok heyecanlandırıyor tüm gençler olarak.
Gerçekten çok mutluyuz. Kendimizi çok özel hissediyoruz. Çünkü bu Türkiye tarihinde ilk defa yapılıyor. Yani burayı bilmeyen çok fazla daire başkanı vesaire var ama bize böyle bir hak tanınıyor. Bizler gönüllü genç kamp lideriyiz bakanlığımızda. Bize böyle istihdam ettikleri için çok teşekkür ediyoruz herkese. Çok mutluyuz.
Uğurlama törenine Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak ve komutanlar katıldı.
Bugün burada 15-21 Mayıs tarihleri arasında kutladığımız Gençlik Haftası'nın en anlamlı etkinliklerinden biri için bir araya geldik. İstanbul'dan Samsun'a uzanacak bu eşsiz yolculuk bir asır önce kurtuluş mücadelesini başlatan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhunu günümüzde yaşatma kararlılığımızın bir ifadesidir. Bu yıl gururla duyurmak isterim ki Gençlik Haftası'nı yerli ve milli teknoloji hamlesiyle savunma sanayimizin en büyük başarılarından biri olan TCG Anadolu ile gerçekleştirdiğimiz bu özel proje ile taçlandırıyoruz.
Bakan Bak, Deniz Harp Okulu öğrencilerine Türk bayrağı ve Bandırma vapurunun resmini Samsun'a götürmek üzere teslim etti.
Üniversite öğrencisi olarak çok heyecanlıyım. İnşallah bu gemide milli bağımsızlığımızı yaşatacağım.
Bakan Osman Aşkın Bak daha sonra seyahate katılacaklarla beraber bir motorla açıkta bekleyen TCG Anadolu'ya gitti ve gençleri uğurladı.
19 Mayıs coşkusunu özellikle TCG Anadolu'da yaşamak çok önemli bir his. Mühendislik alanında yüksek lisans yapıyorum. Benim için önemli bir deneyim olacak.